Kafanı çeviriyor.
Sayın Kaymakamım, Gazi İlkokulumuzun inşaat hakkında neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün burada Gazi İlkokulumuzun temel kazma çalışmaları yerinde incelemek üzerine geldik. Belediye başkanımızla, ilçe başkanımız ve il genel meclis üyemizle. Gördüğünüz üzere Ezine'de bir hayli okul yıkılmıştı. Yıkmak zorunda kaldık depreme dayanıksızlık nedeniyle. 24 derslikli bir ilkokulumuzu, bu da çok modern bir ilkokulumuzu İnşallah İl Özel İdaresi katkılarıyla ihalesi yapıldı ve şu anda çalışmalara başlandı. Tabii burada en büyük emek Sayın Grup Başkan Vekilimiz Bülent Turan Bey'in çok büyük emeğiyle bu hizmet ilçemize kazandırılmış oldu. Kendisine ilçemiz adına çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çok güzel bir modern bir okul kazanacak. Ve burada yanında tent sahası ve bir de kapalı halı sahamız söz konusu. Öğrencilerimiz inşallah 2021-22 eğitim öğretim döneminde, yani önümüzdeki Ağustos döneminde okulumuz bitmiş olacak. Hızlı bir şekilde müteahhit çalışmaya başladı. O kendisinden de o sözü aldık. Tüm Ezineliler kaygı duymasın. Süreci hep birlikte belediyemiz, siyaset kurumu hep beraber takip ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
O işte onu tam şey yapamadım. Bakanın teçhizatına göre. Yok 20 gibi konuştu da. Kilitaş sökecekler, bizden para almayacaklarsa Kilitaş'ı kendisi alacak. Yani ondan dolayı herhalde bir şey oldu. Bunda bir değişiklik Aksam.
Orada bir küçük bir aksama oldu.
Ama pazar yaptınız değil mi? Kaç kamyon yaptınız sen yarın buraya?
Yarın şimdi 7 kamyon var.
Tamam.
7 kamyon oluyor. Pazar günü de çalışıyor.
Pazartesi bize teslim edin.
İnşallah.
Bir şey kalmamış zaten.
Yani.
Şuradan şuradan hızlı bir şekilde.
Yok
Ya Can Türkler derken ağzımız doluyor.
Aşağı ineceğiz.
Mustafa Bey,
Evet.
Evet Sayın Başkanım, Gazi İlkokulu inşaat hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
senden ricam. Şunlar kalmasın.
Evet, şu anda bölgemizdeki Camikebir Mahallesi'nin en değerli okullarından bir tanesinin 1,5 sene önce yıkımını gerçekleştirmiştik.
Hızlı bir şekilde.
Bugün de Allah nasip etti. Temeli açmak için başladık. Sayın Bakanımızın destekleri, Sayın Grup Başkan Vekili, Milletvekilimiz destekleriyle şu anda gerçekten Ezine 12 derslikle başlayan ama şu anda 24 derslik kazandırılan ve 3 tane etkinlik sınıfı, anaokulu sınıfı olan güzel bir projede inşallah en kısa sürede tamamlayacağız. Güçlü bir firmanın alması bizi ayrıca gururlandırdı. Onların da konuşmamız ve bize verdiği taahhüt noktasında Allah nasip ederse Ağustos 20 gibi daha inşallah bunu biraz daha öne çekeriz.
Teslim etmesini bizlere konuştuk. Daha sonrasında da işçi teçhizat ve makine ve alet alımında hızlı bir gün sergileyerek inşallah ilk eğitim yılına, önümüzdeki ilk eğitim yılına yetiştireceğiz. Ezine'ye güzel bir 24 derslik okul kazandırmanın gururunu yaşayacağız hep beraber.